Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, önceki gün kızı Merve Safa Erbaş Likoğlu'nun popüler dizi Gassal övgüsüyle gündeme gelmişti. Her fırsatta ultra lüks makam aracı isteyen Ali Erbaş'ın Ramazan Günlükleri isimli kitabında ise halka doyurucu besin olarak ekmek övgüsü de yaptığı ortaya çıktı. Erbaş, uzmanların sağlık açısından riskli bularak uyardığı ekmek tüketiminin gerekli olduğunu ve vatandaşların ekmekle günlük besin ihtiyacını karşılayabileceğini ifade etti. Ali Erbaş, Ekmek İsrafı başlıklı yazısında doyurucu ve ekonomik olması nedeniyle vücudumuzun ihtiyaç duyduğu günlük besin değerinin birçoğu ekmekten karşılanmakta. Günlük enerjimizin yüzde kırk dördü ekmekten sağlanmaktadır dedi.
Bir Kur'an kursu üç sınıf insanın amel defterlerinin kapanmamasına vesile oluyor. Değerli kardeşlerim, ne mutlu sizlere ki ülkemizde iki bine yakın yatılı Kur'an kurslarından birisine de Pazarcık ilçesi sahip oldu.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnel hamdelellahi.
Kur'an kurslarımızın bulunduğu yerlere biz ne diyoruz biliyor musunuz? Şeytandan korunmuş bölgeler. Burada bu kursta bir tuğlası olanın bile o tuğladan dolayı cennette kendisine bir ev verileceğini Allah Resulü Efendimiz müjdeliyor.
Erbaş, ekmek tüketimiyle insanların günlük demir ihtiyacının yüzde on ikisini, protein ihtiyacının yüzde otuz dokuzunu, kalsiyum ihtiyacının yüzde dokuzunu, B bir vitamin ihtiyacının yüzde yirmi yedisini, B iki vitamin ihtiyacının yüzde on ikisini karşılayacağını iddia etti. Erbaş'ın bu ifadeleri komik bulunurken, bilim dünyası aşırı ekmek tüketiminin hem obeziteye sebep olduğunu hem de zihinleri uyuşturucu etkisi olduğunu ortaya çıkarmıştı.